İtfaiye araçları alevlerin içinden geçiyor. İtfaiyeciler aralıksız yangınla mücadele ediyor. Yıldırım düşmesiyle başlayan ve günlerdir devam eden felaket Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yaşanıyor.
I can definitely use them in here. One structure, two is probably savable.
Yıldırım, rekor sıcaklık, rüzgarlı kuru hava ve 50 bin dönümlük küle dönmüş arazi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaleti günlerdir süren yangın sebebiyle felaketi yaşıyor. 4 Temmuz'da başlayan yıldırım düşmesi kaynaklı Tamarack yangını deyim yerindeyse ortalığı cehenneme çevirdi. Rekor seviyede sıcaklık ve rüzgarlı kuru hava yangına müdahaleyi güçleştirirken itfaiye ekiplerinin yangınla mücadelesi cep telefonu kamerasına işte böyle yansıdı.
I can definitely use them in here. One structure, two is probably savable.
Bir itfaiye aracının alevlerin içinden geçtiği anlar sosyal medyada en çok izlenenler arasına girdi. 50 bin dönüm arazinin yok olduğu yangında şu ana kadar sadece %4'lük bir alan kontrol altına alınabildi.
I can utilize these.
1200'den fazla itfaiyecinin müdahale ettiği yangında en az 10 bina yıkıldı. 800'den fazla kişi ise zorunlu tahliye ile bölgeden uzaklaştırıldı.